Ne yazalım buna?
Hoş geldiniz. Şu anda hepimiz Terzi Baba Külliyesi'nin içerisindeyiz. Bildiğiniz üzere burası 2018 yılında inşaatına başlanmış ve işte 2018'den bugüne kadar yaklaşık 7 yıl içerisinde hızlı bir şekilde etap etap yapılarak tamamlandı. İnşallah yarın saat 11 gibi Son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendinin de teşrifleriyle buranın açılışını yapacağız. Bugüne gelinceye kadar bu işlerde, bu işe öncülük yapan biliyorsunuz Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi. Bunun yanında bizim Terzi Baba Derneğimiz buraya çok emek verdi. Hayırseverlerimiz çok emek verdi. İnşallah yarın törende de bu hayırseverlerimize arkadaşlarımız plaketlerini takdim edecekler. Burası el birliğiyle, gönül birliğiyle yapılmış güzel bir külliye oldu. Camisi, derslikleri, etüt alanları, yemek salonları, dinlenme salonları. Burası açılış yapıldıktan sonra Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından yürütülecek hizmetleri. Burası öğrencilerimizin gelip eğitim gördüğü, maneviyatlarını güçlendireceği güzel bir yer olacak. Ben inşallah bu güzel külliyenin Erzincan'a hayırlar getirmesini diliyorum. Burada hakikaten son günlerde, yani bizim şahit olduğumuz süre içerisinde inanılmaz bir destek oldu buraya. Hem maddi hem manevi destek. Biz mesela bir gün önce geldiğimizde bizim bütün arkadaşlarımızın camide halıları sildiğini gördük. Bu arkadaşlarımız birim amirlerimizdi. Özel idare personeli, belediyenin personeli burada çok hummalı bir çevre düzenlemesi ve temizlik işlerini yürütüyorlar. Sayın Vekilimiz Süleyman Karaman Bey her gün an an burayı takip etti. Beraber geldik. Burası sadece bizlerin değil, sizlerin değil, bütün Erzincanlı insanların gelip kendilerinden bir şey bulacakları güzel bir külliye olacak. Bazen burada sabah namazlarından sonra çorba ikramları olacak. Cenazelerimizi buradan kaldıracağız. Yani bütün Erzincan'ın dertlerinin, kederlerinin paylaştığı, güzelliklerinin paylaştığı bir külliye olacak. Biz istedik ki yarın 11'den önce sizinle beraber şöyle güzel bir toplantı yapıp aynı zamanda da buranın tanıtımını yapmak. Yarın bütün Erzincanlı hemşerilerimizi bu açılışa bekliyoruz. Biliyorsunuz yarın sabah Sabah namazıyla birlikte başlıyor Terzi Baba günümüz. Sabah namazını kılacağız. Sonra Terzi Baba sofrasında kahvaltı edeceğiz beraber. Sonra 11'de buranın açılışını yapacağız. Sonra dört yolda programlarımız devam edecek. Ben tekrardan değerli milletvekilimiz Süleyman Karaman Beyefendi'ye buranın bütün işleyişinde, yani burada çalışan arkadaşlarımız bile işleyişinde her noktada bize destek olan Belediye Başkanımız Bekir Aksun Beyefendi'ye ve bütün ekibine, Özel İdare Genel Sekreterimize, özel idaremizin ekibine, Terzi Baba Derneği'ne, çalışanlarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Birliğin, beraberliğin, iyi niyetin olduğu yerde güzellikler de arkasından geliyor. Cenab-ı Allah hayırlara vesile etsin inşallah. Yarın bütün Erzincanlı hemşerilerimizi de açılışa bekliyoruz. Diğer teknik detayları da zaten yarın açılış programında da sizlere zikredeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Sayın Vekilim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Erzincan'a yakıştı hakikaten.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Evet.
Evet, bugün Terzi Baba Külliyesi'nin önündeyiz. Gerçekten bu bina 2018'de o zamanın belediye başkanı Sayın Cemalettin Başsoy tarafından başlatıldı. Daha sonra Erzincan halkı buraya destek verdi ve Sayın en büyük desteği de Sayın Başbakanımız, son Başbakanımız Binali Yıldırım verdi. Öncelikle Erzincanlara teşekkür ediyorum. Gerçekten onların desteğiyle yapılan çok önemli bir eser oldu. Terzi Baba Külliyesi Erzincan'a yakıştı. Terzi Baba Külliyesi ülkemize yakıştı. Terzi Baba Külliyesi hakikaten Terzi Baba'ya yakıştı. Onun için çok güzel oldu Erzincan için. Yarın saat 11'de açılışına bekliyoruz. İnşallah Sayın Başbakanımız buraya gelecek ve açılışı yarın saat 11'de olacak. Herkese, burada emeği geçen herkese özel teşekkür ediyoruz. Valimize, belediye başkanımıza ve emeği geçen Terzi Baba Vakfı'na ve onun başkanına Murat Uslu'ya çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Bakışlarınız da beni çok etkilediği için sabah buradayım. <laughs>
Hakikaten Erzincan'ın çok ihtiyacı vardı böyle bir şey. Şeyde, cenazelerde falan çok zorlanıyoruz. Park alanı yok. Daha çok cami kefesi olduğu için Terzi Baba'da bir sorun yok da. Orada normal.
Diyen herkese
Tabii tabii.
Bir de burada Cemalettin Bey'e de bir teşekkür etmek lazım.
Evet.
Cemalettin Bey'in döneminde başlayan bir proje.
Aynen.
Cemalettin Başsoy Başkanıma teşekkür ediyorum. Bu projeyi kendisi başlattı. Daha sonra da vakıf ve etrafta tabii başta Başbakanımız olmak üzere devam ettirdiler. Ben hepsine minnet ve şükranlarımı arz etmek istiyorum Sayın Valim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet.
Herkese.
El birliği olunca her şey oluyor.
Evet.
Güzel oluyor.
Dernek çok önemli Sayın Valim. Derneğin çok büyük emeği var.
Var.
Murat Uslu çok koştu, çok emek verdi, çok yoruldu.
Aynen öyle.
Onun da
Onun da bugün burada olacak da eşi hasta belki biliyorsunuz, bilmiyorsunuz.
evet, eşi rahatsız.
Bir ameliyat geçirdi. Ona da acil şifalar diliyoruz. Allah razı olsun.
Biz nereye nasıl yapacağız?